İsmail, sana bir şey soracağım şimdi. Emrah hep böyle botoksları bilmem ne gergin suratıyla falan ön planda ya.
Evet.
Erkekte ve kadında güzellik vesaire, estetik dokunuşlar, güzellik uygulamaları falan desem, sözü sana şöyle bir bıraksam, yatay geçiş yapsam olur mu?
Evet. Çok da güzel olur. Emrah'la bir davalık olmamıştı. Bir de Emrah'la davalık olacağım olsun.
<laughs> Emrah değerlendirme ya.
Yok ya, davalık olacak ne var bunda yani? Bir sürü sanatçı artık estetik, estetik dünyasının geldiği bu
Erkekleri anlat, Emrah değil.
Ha, aynen öyle.
noktadan faydalanıyor.
İşte ya estetiği yapan doktor dava açıyor ya o sanatçı dava açıyor.
O yani şöyle, sanatçının doktora dava açması sebebi gitmiştir, mutlu olmamıştır da ondan parayı vermemek için falan onların
Ya Emrah'ın estetikleri zaten
Olabilir,
dava açma
Emrah'ın estetikleri
olabilir.
sebepleri bunlar.
çok konuşuldu zaten. Genel olarak kadında ve erkekte güzellikle ilgili, yakışıklı olmakla ilgili uygulamalar neler var?
Ben Emrah'ı eee, hiçbir zaman karakter olarak da ısınamadım.
Anlatsana bize.
Ne filmlerine, ne şarkılarına. Eee, ama Emrah'ın estetikleri gerçekten çok başarılı. Çünkü hiçbir zaman dozunu kaçırtmıyor.
Emrah'ın estetiği çok başarılı, güzel.
Değil mi?
Baktığında neleri var, neler estetik.
Botoksu var sadece.
Tamam, botoks artık estetikten sayılmıyor ki ya.
Ama
Dolgu, dolgu da var sanki.
Doktor yapma ya.
ya
Hani kesme biçme var mı?
Dol.
bu adamda dolgu yok bence.
Oynama var mı?
Korkma doktorum, konuş,
Dol...
Nasıl kesme biçme?
arkanda biz varız, korkma.
Yahu başkan, adamın gençken suratı topalak.
Evet, kilo almıştır.
Şu an bildiğin o gözlüklü fotoğrafını verseniz
Hayır, bence
Verin bir tane
arkadaşlar tekrar.
bence estetikleri korkunç hocam.
fotoğrafını ekrana.
Bence biraz şey, korkma, cesurca konuş hocam.
Adamda bildiğin jawline bilmem ne falan her şey var ya.
Hayır, kesinlikle e- e- Emrah bana göre çok kötü.
Bildiğin köşeli surat yani. Hollywood face yapılmış bana göre.
Hocam size gelmemiş herhalde Emrah.
Bu adamda estetik var. Dudaklarına baksana, dizine inmiş.
Heh. Heh,
Neresine inmiş?
Yanakları mı?
bana bunlarla gel hocam.
Dudakları dizine inmiş. Nerede estetik var bu adamda?
Neler neler yapmış onları söyle yani.
İşte yapılmamış.
Arkadaşlar bu değil. Koltukta oturduğu
Hayır, yaptığı
Hocam son, hocam
gözlüklü göz.
var.
son hali şu. Son paylaştığı fotoğraf bu.
Bak yine e, bu dudaklar üzgün dudak ifadesi var.
Heh.
Estetik yapılan dolgu ya da herhangi bir madde zerk edilen vücudunda bunların hafif bir tebessüm olması gerekiyor. Bu adamın şuradan başka estetiği yok.
Tamam. Alnından başka bir şey yok mu?
Hayır.
O da botoks mu diyorsun?
O da botoks muhtemelen. Çünkü dolgusu burada hayır.
Yani bu yanaklarda, burunda falan oynama yok değil mi bu göz altlarında falan?
Yani şimdi e, bişektomi ya da Hollywood yanağı yapılmış olsaydı şayet şu hattın daha keskin, şuranın boşluk olması gerekiyordu.
Hı.
Mesela sizde e, şuranız daha sert, elmacıklarınız biraz daha belirgin ve çene hattınız daha sert duruyor. Yani bir erkek mizahı var. Ki alınmış kilolara bağlı oluşan bir yanak sarkması.
Bende var mı botoks?
Peki program...
Abi sen her türlü yakışıklısın.
Hayır hayır, var mı botoks? Gerçekten soruyorlar botokslu musun diye.
Yo, bence yok.
Kaldırır mısın kaşlarını?
Hayır, yok.
Kaşlarını kaldırır mısın? Kalkmıyor ha, kalkıyor.
Yok.
Çatar mısın?
İsmail Hocam, mesleki mesleki deformasyon var mı?
Adam tertemiz.
Böyle sokakta yürürken böyle takıntıların var mı? Ha, bu bunu yaptı, bunu yaptı.
Ya olmaz mı, televizyon izlerken bakıyorum şimdi diyorum ki <laughs> milyarlar kazanan adama bak diyorum ya, bir botoks yaptıramamış kendisine.
Ha? Oo, yaptıramamış diye fırçalıyorsun.
Kim mesela o?
Ya ne bileyim şimdi isim vermiyorum, film izlerken aklıma geliyor ama.
Peki doktor bey, masadaki erkeklere e, müdahale yapılması gerekiyor mu? Ya da yapılsa neye yapılması lazım?
Benim ihtiyacım var.
Be- benden başlayabilirsin.
Ben söyleyeyim, benim şuralarımla ilgili sıkıntım var mı?
Göz altların onarılabilir.
Şuramda yatmadan kaynaklı bir eziğim var mesela.
Evet.
Bunu biliyorum.
Yani şurada bir mimik çizgim, bunu botoksla kapattırıyorum arada bir ama mesela artık şu göz kenarlarım buralarımda falan.
Evet, e, Tayyar abinin göz altlarına bir küçük işlem yapılabilir.
Tamam.
Ben de
E, senin göz kapaklarına ben kafayı taktım ama bir türlü getiremedim onu kliniğime.
Göz kapağı ameliyatı.
yani programa gelip gitmekten vakit bulamıyoruz. Peki.
E, bir gün alayım bak, Başak'la geçen akşam beraber çıktık, beraber gittik.
Evet, evet.
Tamam geleceğim.
Bu akşam da alayım seni gidelim.
Bu akşam değil de ben sabah Bodrum'a döndüğüm için.
On, ya, o kadar az sürüyor ki abi. on beş yirmi dakikalık bir işlem biliyor
Çok kısa
Ha sabah Bodrum'a
musun?
bir işlem.
döneceğim. Karşı değilim, söyledim, geleceğim sana o sihirli ellerine.
Ya bu karşı olacak bir şey değil, ben söylüyorum. Yani günümüzde böyle bir nimet varsa ve bunu değerlendirmemek hata, buna karşı çıkmam ben
E, her türlü yararlanmak gerekiyor kesinlikle.
Doktorum Gökay'da var mı moderatörümüzde?
yani.
Gökay
Ee,
Gökay bir dön.
şöyle bir dön ya.
Gökay'cığım bence kusursuzsun, hiçbir şey yaptırtma.
<laughs>
Teşekkür ederim. Ya doğuştan, doğuştan
Yaptırtma.
Yaptırtma.
Çünkü yapılacak bir şey kalmadı ki hocam.
Evet.
Daha ne yaptıracak?
terbiyesiz. Doğuştan benim genleri, genlerden şanslıyım ben.
Peki bize gerekli mi? Pınar Hanım'la bize bakar mısınız?
Aa.
Sana ben geçen hafta arabada da söyledim. Sana badem göz estetiğini istiyorum dedim.
Evet ya, badem göz
Ne istediğin?
Badem göz.
yapalım sana diyorlar.
Badem göz.
Senin gözlerin gibi olsun isterim.
Benim gözlerim.
Evet.
Evet, çekik bir badem gözü yapalım sana diyor da ben çok korkuyorum.
Hocam bu badem...
Bende ihtiyacı olan bir şey var mı?
Ba,
Bir bak.
Zaten kusursuzsun. Şimdi eleştirmek bana yakışmaz.
Yo yo vallahi bak.
İsmail hocam ba, badem gözün görme alanı ile ilgili bir sıkıntısı var mı sonra?
Zaten kusursuzsun derken ben burada
Ay <laughs>
Ya
neyim? Çok özür dilerim.
Başak şiddete hayır. Lütfen.
al işte. Hem psikolojik şiddet hem fiziksel şiddet.
Şid- <laughs> Fiziksel şiddet.
Yok, gerçekten Pınar benim de çok beğendiğim bir yüz.
Şiddete hayır.
Dedim ki gözlerini çok beğeniyorum. Ama dedim kantoplastiyle, yani badem göz estetiğiyle güzel bir gerdirme yapalım. Tüm o rengi, e, kusursuzluğu ortaya çıksın dedim.
Açma. Bir de bir şey varmış. E, şuraları çıtlatma. Yani daha böyle iri göz yapmak için.
Evet.
O, o işlemi öneriyor musun?
İşte kantoplasti dediğimiz aslında bütün işlemler aynı, isimleri farklı.
O da o mu oluyor?
Her doktor bir isim koyuyor kendisine.
Yani hani böyle açma şu.
Evet.
Çünkü
İsmail hocam şu hareketi yaptığımda mesela şimdi hemen baktığımda mesela görme alanıyla ilgili şuranın bir hafif fluluk oluşuyor bunun şeklinde.
Cat eyes. Evet.
Bu operasyon yapıldığında görmeyle ilgili ilerleyen dönemlerde ya da işte e, yaş meselesinden kaynaklı. Gözün görmesiyle ilgili bir sıkıntısı var mı bunun? Yani bu uygulamayla, açmayla, kapamayla.
Aksine
Ben yaşadım. Ben yaşadım.
ne yaptırdın?
Yani şu gö- benim gözler çok aşağı doğruydu.
Hı hı.
Böyle bayağı böyle, böyle üzgün köpek gibi öyle. Valla. Ondan sonra ameliyatta e, zannediyorum ki tabii bunu hiçbir zaman şeyini yapmadık ama ameliyatta bildiğim kadarıyla şu gözlerin kapalı olması var ya. Ameliyathanenin soğukluğu, oradaki işte pudralar bilmem ne mikropartiküllü şeyler vesaire katarak kuruluğu oldu gözümde. Ve yüzde yirmi yüzde otuz bandında görme yetimi kaybettim üç ay.
Allah Allah.
Çok ciddi şeyler yani.
Ama şunun altını çizerek söylüyorum. Bizim yaptığımız işlemler ameliyatla değil. Yani ameliyathane ortamında yaptığımız işlemlerin hiçbirisi ameliyatla değil.
Evet.
<coughs> Sadece dört dakikada badem göz estetiği yapabiliyorum.
Aynen.
dört dakika çok basit bir süre.
Muhteşem bir şey değil mi hocamın tekniği?
Ve hatta, e, varsa arkadaşlar Instagram'dan bulup versinler. dört dakika gibi bir süreçte bitiyorlar.
Baba benim buradan girdi.
İşte girmiyor artık onlar.
Şurayı kesti.
Heh, onlar çok eskilerde kaldı.
Tabii canım.
Bak
Yok hayır, doktor beyin teknolojinin son
Hocam bu ikinci el
şunu bakın,
şeyi.
yaptırdı da ondan.
Türk Hava Yolları'nda bir hostes, e, emekli olmuş. Bu kadını ben toplamda altı dakikada bitirdim.
<laughs> Kasapta mı yaptın?
altı dakika.
Onu verseler ya işte atsak.
Hay Allah.
Ama hasta şimdi belki
Ha.
Yok şey, ben paylaştım izin alarak, izinleri var.
gözükmek istemez.
Bu hastaların birisi Fethiye'den geldi, birisi Antalya'dan geldi.
Anam senin Instagram'ın da burası bir mi şimdi? Vesika yapma şimdi insanlara. Olmaz.
O da doğru.
İzleyicilerimize soruyorum. Ben badem göz yaptırayım mı, yaptırmayayım mı
dört altı dakika.
Vallahi.
sevgili arkadaşlar?
Gerçekten. Ve hiçbir yan etkisi yok.
Sevgili, ay burada birkaç kişiye sormaya korkuyorum.
Morarma şişme falan.
Şimdi benden aşağıya <laughs> yazacaksınız.
Hayır yok işte olmadı.
Allah Allah.
Allah ıslah etsin ama. Vallahi sevgili izleyiciler, badem göz yaptırayım mı, yaptırmayayım mı? Söyleyin. Badem göz.
Yaptır, yaptır.
Şöyle diyorlar. Badem göz şu mu demek oluyor?
O cat eyes canım, o kedi göz.
Ha, nasıl badem göz?
Badem göz şu, şu bölgenin daha da gergin durması. Yani şu değil, şu.
Senin gözlerin.
Benim gözlerim.
Ama benim zaten değil mi ya şöyle?
Gergin mi?
Benim gözlerim hayatım.
Ya İs- İsmail Hoca'nın gözlerine bak.
Ha. Ay seninki de şey, eşek gözü diyorlar
Badem göz ortada.
Eşek gözü.
ya. Çok güzeldir. Ben bayılırım. Eşeklerin gözü dünyanın en güzel gözü
Evet.
İsmail Hocam, gündemdeki uygulama ne?
bence de.
Şu anda top, top listedeki bir, birinci sıradaki örümcek ağı.
Şu an örümcek ağı estetiği ve badem göz estetiği. Evet.
Nasıl bir şey o? Ne yapıyorlar?
Örümcek ağı cilt altına e, küçük iğnelerle ipleri yerleştirip ördüğümüz bir yöntem. E, tıpkı örümceğin ağını ördüğü gibi zaten adı da buradan geliyor.
Hı hı.
Bunları örüp e, bir file yerleştiriyoruz cilt altına aslında.
Peki yani bunu yüzden bahsediyorsun değil mi?
Tüm vücut, popo kaldırma, göğüs dikleştirme, kol sarkmalarında, karın germede
Peki kas, kas, kas ve sinirlerle ilgili bir zedelenme, hasar görme falan.
asla. Çünkü bu ipler yaklaşık cerrahide yüz yıldır kullanılıyor.
Hı hı.
Yani hipoalerjenik yani.
Ameliyat ipi dediğimiz ipler mi bunlar değil mi?
Evet evet onlar artık onları farklı bir yöntemle iğnelerin ucuna geçirmişler. Biz de bunu cilt altına yerleştirerek örüyoruz
Hı hı.
Peki ne kadar e, bunun kullanım süreci?
aslında.
Herhangi bir süresi var mı?
Benim benim yöntemimle uygularsak ortalama beş ila sekiz yıl.
beş ila sekiz yıl.
Evet.
Hmm, ciddi bir şey.
İyi.
Sayın Seyhan Soylu'ya yaptığım bir işlem.
İyi.
Eski halini hatırlıyorsunuz.
İyi.
Ee, ben Seyhan Soylu'yu tanımazdım. Programa çekime geldim. Ee, ben laf attım aslında. Hani gel estetik nasıl yapılıyormuş bir göstereyim sana gibicesine. Seyhan Soylu'ymuş gerçekten. Hani o kadının ünlü olarak ya da bilerek kast yaptığım bir işlem değil. Program bitimine kadar beni beklemiş. Hadi gidiyoruz dedi, aldı götürdü beni. Yaptık, oldu ve sonuç muazzam.
Arkadaşlar hocalık,
Biz kavgayla tanıştık Seyhan
Allah Allah.
hocalık deneyimli olmaz.
Soylu'yla.
Saygı.
Yani bu saygı meselesidir.
Aynen öyle.
Yavaş yavaş öğreteceğim size. Adap da öğreneceksiniz, terbiye de öğreneceksiniz. Yavaş yavaş benim yayınlarımdaki en büyük şeyimdir. Birlikte seyredeceğiz, ters düşeceğiz, birbirimize fikirlerimiz çatışacak. Ama diliniz terbiyesizlik haddine ulaşmaya başladığında gerekeni söylerim. Hoca benim saygımdan. Çünkü bir ilim okumuş. Öyle kolay işler değil bu işler. Bunu bitirdikten sonra bir de artık uygulama safhasına geçmiş. Ben onun işine saygıyen söylüyorum bunu hoca diye. Nurettin abi de benim hocam. Çünkü benden hem yaşça yukarıda hem mesleki olarak benden daha önce başladığı için. O yüzden hoca meselesine böyle takarsanız ben de size takarım. Yani yazılanlara takılmam ama bunlara takılırım böyle şeylere.
Bir açıklama yapabilir miyim? Bir açıklama yapabilir miyim?
Tabii ki.
Şimdi hocalığa takılıyorsun ya. Mezun oldum üniversite dünya genelinde iki yüz yirmi beşinci sırada. Burayı kazandım. Buradan e, hiç takılı kalmadan mezun oldum ve kendi adıma patentli iki tane işlemim var. E, bazı başarılar hiçbir zaman yaşa bakmıyor. Deneyim ve çabaya bakıyor. Kusura bakma. Senin de böyle bir başarın ya da e, hayat hikayen varsa gel karşılaşalım. Ben de senin önünde eğileceğim.
Ya burada bir iki kişinin söylediği şey genele zaten yayılmaz.
Yo hayır yani şey insanların ben hayatım ben işinde işinle işi, işin işinde mesleğinde artık kendini aşmış bazı şeyleri anlatmak üzere bu masalarda bulunan ya da işte bunların e, e, röportajlarını gerçekleştiren insanlar bana göre eli öpülesi insanlar.
E, çok tatlı insanlar var burada bize yorum yazıyor. Çok kıymetli. Bak demişler ki senin gözünden bize ne Başak, şişkosun demişler. Git kilo ver demişler. <laughs> Tabii. Tabii.
Bu işler öyle kolay değil. Herkesin yapamayacağı işler bunlar. O yüzden de ben onun mesleğine saygı duyduğum için hocam diyorum.
Yaş, ya, bunun yaşı da yok.
Bunun yaşla bir alakası yok.
Yaşla alakası olmuyor yani.
Aslında İsmail benden genç bir arkadaş ama mesleğine saygı duyuyorum ben onun.
Ya vücudumuza bir tane...
Çünkü kolay bir şey değil ki bu iş.
Gökay'cığım, Müge ablanın öğrencisiyim. Bak kendisiyle altı yıl çalıştık. Hala da görüşürüm. Çok da severim. Bana her şeyi de öğretmiş. O öğretti bana. Bu camiada her şeyi ondan öğrendim. Aldığım ödülleri de her şeyi de onun bana öğrettikleriyle. O yüzden bak ben Müge abla dedim diye bana ay ufak <laughs> ufak da cebime gir demişler. Bir de Müge abla diyor sen kaç yaşındasın, kazık kadar kadınsın yazmışlar. Ya benim orada ona Müge abla demem.
Saygı.
Ben onun yanına geldiğimde o kadar tecrübesiz hiçbir şey bilmiyordum ki.
Saygı.
Saygıdan Tayyar abinin dediği gibi. Benim burada Tayyar abiye Tayyar abi demem. Tayyar abi yaşı çok büyük olduğundan değil, saygımdan. Keza Nurettin abiye de öyle. Yoksa ben kalkıp da yirmili yaşında bir genç kız edasıyla insanlara abi abla demiyorum. Ama bak burada demişler ki Başak şişkosun, kilo, <laughs> kilo ver demişler.
Peki benim şişko kamu spotumu zayıflatmak için nasıl teknikler var?
Evet hocam demişler ki bedava doktor buldun, oranı buranı yaptır.
Ha, diyelim.
<laughs> Sponsor diye oranı buranı yaptırma demişler.
Ve o zaman şöyle diyorum. Benim bedavacı şişko kamu spotumu. <laughs>
<laughs> Aynen öyle hocam. Hocam ben kilolu muyum ya?
Bence fazla kilon yok, bölgesel olarak fazla.
Sıkılaşmam lazım galiba hocam.
Ya ben sıkılaşmayı estetisyenlere bırakıyorum çünkü benim branşım değil. Ne hastalarımı ne de sizleri yanlış yönlendirmek istemem.
Peki hocam sizce benim kilo mu var ya?
Evet ama şöyle bir şey diyeyim, estetisyenlerim tek seansta on altı santime kadar inceltiyorlar ve sağlıklı bir şekilde.
Senin
Belki bana geldiğinizde ben kan tahlilinizi, muayenenizi yapıyorum.
Ya.
Ee, bizim kızların eline veriyorum size. Giriyorsun çıkıyorsun böyle heykeltıraş gibi işlemişler. Onlar da onun sanatçıları.
Sevgili doktorum bunu ilk
Vaser lipo mu?
Evet.
defa söylüyorsun. Niye daha önce söylemedim? Burada yemediğim hakaret kalmadı kilo konusunda.
E sen bak şimdi e, neyse Ramazan geçsin söyleyeceğim onları.
<laughs> Tamam.